Merhaba arkadaşlar. Ben Şeyma Nur Ayan'ın meydan okumasını kabul ediyor ve bu gördüğünüz Deyim mi Demeyeyim mi adlı kitabımı tanıtmaya başlıyorum. Bu kitabın yazarı Melek Ç'dir. Bu kitap iki yüz sayfadan oluşan bir öykü kitabıdır. Bu kitabın konusu deyimlerden çıkarabileceğimiz dersler ve deyimlerimizin öyküleridir. Yine bu kitabın ana fikri ise yazarın ninesiyle yaptığı sohbetlerde bazı deyimleri kullanması, bu kullandığı deyimleri de ninesinin ona açıklaması ve öykülerini anlatmasıdır. Yine bu kitapta en sevdiğim bölümlerden birisi iki aya bir pabuca girmek bölümüdür. Ve buradaki en sevdiğim kısım da şudur. İnsan iki ayağını aynı pabuca sokunca ancak tavşan gibi zıplar tabii. Öğretmen önde, öğrencileri arkada zıplayarak çıkmışlar meydanı kısmıdır. Ben de arkadaşım Sueda Çağlar'a meydan okuyorum.